Beynin Gizli Hayatı, Incognito, David Eagleman, nörobilimci olmayı eğlenceli bir şey gibi gösteren adam demişler. Siz daha tehlikeyi algılamadan ayağınızı fren pedalının üstüne götüren kim? Dinlemediğinizi sandığınız bir konuşma sırasında adınız geçtiğinde duymanızın sebebi ne? Neden sır saklamakta böylesine başarısız, nedenini bilmeden birini çekici bulmakta bu kadar başarılıyız? Eğer bilinçli zihin, yani sabah uyandığınızda sizinle birlikte uyanan ben, buzdağının yalnızca görünen kısmıysa zihnimizin geri kalanı tüm bir ömür neyle iştigal etmekte? Kendimizle aramızdaki fark bir başkasıyla aramızdaki fark kadar büyüktür demiş Montaigne. İlginç. Domingo yayınlarından. Kafam içinde biri var ama o ben değilim. Duyuların tanıklığı, deneyim gerçekte nasıl bir şeydir? Aradaki boşluk zihin, düşünülebilir düşünceler, bir rakipler takımı olarak beyin, sorumlu tutulabilirlik sorusu neden özünde yanlıştır? Hükümdarlıktan sonra yaşam. İlginç başlıklar var. Bunlar hakkında uzun videolar da çekilebilir. İlk bölüm özellikle.